İşte görüyorsun sevgili okuyucum, bazen umursamadığımız bir söz, bir bakış, bir hareket karşı taraftaki kişiyi bambaşka yollara sürüklüyor. Hazır soruya gelmişken herkesin vardır en güzeli. Senin en güzelin kim sevgili okuyucum? Bu cevabı bana gerçekten bir şekilde ulaştırmak bekleyeceğim. Okul tatili girdikten sonra bizimkiler tatile gitmek için ısrar ettiler. Ben de yalnız kalmak istediğim için bari bu kararıma saygı duyun diyerek evde kalmayı tercih ettim. Bütün yaz evde kalıp klimanın altında film izleyerek geçirmek istiyorum. Her şey hayal ettiğim gibi başladı. Ta ki dışarıya çıkıp Sabri amcanın bakkalına ekmek almaya giderken bir, ke- bir kediye araba çarpması görene kadar. Dede böyle bir şey olmaz. Bu televizyonda film izlemeye hiç benzemiyormuş. Araba o kadar hızlı çarpıp kaçtı ki sanki dağlar yer değiştirdi. Bulutlar yağmur bardaktan boşalacasına bıraktı kendini. Kafası eksinde acıyla dönmesi asla gözümün önünde gitmiyor. Hemen Sabri amcayla veterinere gittik. Fakat maalesef hayatını kurtaramadık. Sabri amca beni sakinleştirmeye çalışırken ben olayları anlamaya çalışıyorum. Bir yandan da araba çarpan o ufacık kediye ait olan elimdeki kurulmuş kana bakıyorum. Gözlerim büyüyor, elim titriyor. Ben, ben olmaktan çıkıyorum. Niye demek istiyorum? Ses tellerim iflas eden bir tüccarın kemikleri indirmesi gibi kapalı bir şekilde çıt bile çıkmıyor. Bir an kendimi evden buldum. Kim getirdi, nasıl geldim bilmiyorum. Kendimde geldiğimde dışarıdaki korna seslerini duyuyordum. Elime baktım, kediye ait olan kan geçmemişti ve hemen balkona çıktım. Bağırdım. Ey insanoğlu, merhamet diye bir şey yok. Ufacık kediye arabayla çarpıp kaçan şoförden biliyorum. Vicdan diye bir, bir şey yok. Ufacık kedi can çekişirken olayı sadece pencereden izleyen sen Merhat abla. Sen senden biliyorum ama ey insanoğlu, umut diye bir şey var. Duyarsanız gibi görünüp de kendi içini iki saat dükkanın kapatıp kazancını önemseyip kediye yardım eden Sabri amcadan biliyorum.
Dede yakın yardım et. Ruhumdaki kirler kese atarak geçiyor. Suyu en sıcak seviyeye getiriyorum. Ruhum yumuşayıp daha kolay temizlesin diye. Ama bir türlü temizlemiyor dede. Bak evlat, sen bak dede. İnsanlar merhamet kaybediyor. Yardım etmek istiyorum insanlara ama kabul etmiyorlar. Merhametimiz uyuşmuyor diyor. Çıkarırlar, merhamet değmiyorlar. Sevgili okuyucum, hangisi daha acı? Arabasıyla ufacık kediye çarpıp kaçan şoför görmek mi, yoksa ufacık kediye araba çarptıktan sonra yardım eden kimseye görmemek mi? Büyüyorum dede, büyüyorum. Ellerim büyüyor, kafam büyüyor. Ben büyüdükçe hayallerim küçülüyor. Ben büyümek istemiyorum. Bu acılarla taşımak istiyorum. Memnun kalmadım ben bu acılardan küs kalmak.